Merhaba, ben hem kanalı kapanan hem de sınav, ev, okul, ev, okul artı sınav yapan YouTuber'ınız. Konumuza girelim. Arap bayrakları. Arap Birliği bin dokuz yüz kırk beşte yirmi iki üye devletten oluşan bir organizasyon olarak kuruldu. Bu üyelerden dokuzu Pan-Arap renklerini kullanan oldukça benzer bir bayrağı paylaşıyor. Bu ülkelerin içinde Beşar Esad'ın eski başkanı olduğu Suriye'de var. Demin bahsettiğimiz gibi Pan-Arap renklerini kullanan ülkeler oldukça benziyor. Bunları kapakta görürsünüz. Şimdi koyamam. Yani niye koymam? Vakit yok abi. Birazdan yatacağım. Yemek yiyip yatacağım. Bu renkler siyah, beyaz, kırmızı ve yeşil. Beşiktaş. Siyah, beyaz ya. Ya şu an bak aklından geçen söyleyeyim. Yago videonu anlat diyorsun. Ben de biliyorum. Ama abi beni böyle sev aga. <coughs> Boğazım acıyor. Pan-Arap renklerini kullanan dokuz ülke: Mısır, Ürdün, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, Filistin, Suriye, Yemen ve Sudan'dır. Bu arada ufak bir dipnot. Şerif Hüseyin isyanında kullanılan bayrağın, bayrağın aynısı Filistin bayrağıdır. Bu bayraklar Arap ülkelerinde yaygın ama bu dokuz saydığım dokuz ülke çok benzer bayraklara sahip. Peki neden bu renkleri kullanıyor? Arap tarihine baktığımızda siyah renk Reşidun Halifeliği ve Abbasi Devleti'ni temsil ederken beyaz renk ise Emevi ve Fatimi Halifeliğinin hanedan rengiydi. Yeşil ise İslam dinini temsil ederken kırmızı ise Ham Haşimileri temsil eder. Geçmişte tek başına kullanılan bu renkler bin dokuz yüz on altıda Osmanlı'ya karşı çıkarılan isyanda Hicaz, Hicaz bayrağı ismiyle birleştirildi. Bu bayrak ise şu an Filistin'in kullandığı bayraktır. İngiliz diplomat Marcus Guest tarafından tasarlandığı öne sürüldü. Peki bu ülkeler de nasıl kullanmaya başladı?
bin dokuz yüz ellilerde gösterdiğinde Pan-Arap renklerin alt kümesi olan Arap Kurtuluş renkleri ön, ön plana çıktı. Bu planlarda ilk olarak Mısır devriminde yer alan birçok bayrakta yer almaya devam etti. İngiliz etkisi altındaki Mısır önce bu bayrağı bin dokuz yüz yirmi ikiden elliye kadar kullandı. Bu bayrakta Cumhuriyet ve nerede kalmıştık? Cumhuriyeti ve aristokrat sistemini isteyen halk Kral Faruk'u tahttan indirdi. Bu arada Kral Faruk para basıp Filistin'e yardım etmiştir yani. Daha sonralarında bayrağı Selahaddin Kartalı eklenmiştir. Irak beyaz şerit üzerinde yeşil Arapça harfleriyle Allah en büyük yazmaktadır. Ben onu Irak en büyüktür sanıyordum.
Maç.
bin dokuz yüz yirmi dört elli sekiz tarihlerinde bu bayrağı kullanıyorlardı. Daha sonra bin dokuz yüz elli yılında bayrağına Kürt güneşi eklendi. iki bin sekizde ise günümüz bayrağını kabul etti. Suriye ilk dönem modern bayrağı olan bin dokuz yüz yirmide kullanıyordu. Daha sonra bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Suriye Cumhuriyeti bayrağı şu anki bayrağı oldu. Ve günümüzde böyle ama sonra da bayrağı değişmişti. Ürdün'e baktığımızda Arap isyanına benzer bayrak ama sadece yıldız ayırt edicidir. Filistin bayrağını incelediğimizde isyanla aynı gibi görünüyor. Ama tek farkı beyaz ve yeşil renklerin dizilişi. Kuveyt bin dokuz yüz yetmiş altı yetmiş altıdan seksen yediye kadar Bahreyn'in bayrağı gibi kullanmıştı. Daha sonra Osmanlı kontrolünde bin dokuz yüz üçte Hindistan İngiliz Genel Valisi Lord Curzon Kuveyt'i ziyaret ettiğinde Şeyh Mal El Sabbah onu kontrol etti, kabul etti. Bayrağın üzerine Arapça Allah'a güveniyoruz yazan kırmızı bir bayrak kaldırıldı. <coughs> Ancak Osmanlı bayrağı Birinci Dünya Savaşı'na kadar kullanılmaya devam etti. bin dokuz yüz on dörtte Mezopotamya Şettubla Nehri etrafında Mezopotamya Seferi sırasında Kuveyt Osmanlıların bayrağı kullanması nedeniyle İngilizlere dost ateşleri oyları Kuveyt ve İngilizler dost, bu nedenle Arapça Kuveyt yazan yeni bayrak kabul edildi. bin dokuz yüz altmış bir yılına gelindiğinde Pan-Arap renkleri yeni bayrağı kabul edilmişti. Birleşik Arap Emirlikleri ise bayrağı yetmiş dokuz yılında on dokuz yaşında olan Abdülmuhammed Almayın tarafından tasarlanan hükümette kabul edildi. Yemen Arap Cumhuriyeti bin dokuz yüz altmış iki yıllar arasında bayrağı Suriye bayrağının tek yıldızlı hali gibi görünüyordu. bin dokuz yüz on dokuzda ise Arap Kurtuluşu'nun bayrağını kullanmaya başladılar. Sudan bayrağını incelediğimizde Arap isyanı bayrağında üçgenin yeşile döndüğünü ve kırmızı şerit haline aldığını görüyoruz. Bir başka videoda Slav bayraklarının neden benzer renklere sahip olduğu video Video yapmamı istiyorsanız bu videoya tam on like atın. Hadi görüşürüz, bay bay. Bu arada çok öksüresim var. Bu arada abone olup like atanın ülkesi Arap olmasın.
Osman. Abi yüzüyor ben çok Tamam abla, evet. Allah Allah.
Bu arada bir şey diyeceğim. Hareket edin Arap.
Ezber bu C beş bozarım ezber. C beş bozarım ezber. İstanbul bana bir ses ver. Avrupa bana bir ses ver. Benim mesele dolar deste, hepsi kesede. Sen hemen boku eşele. Bunlar gereksiz sanki peçete.
Bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade. Haydi bana müsaade.